bir Haziran'da başlayan yeni normalleşmeyle birlikte hafta sonu da sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmadı. Binlerce kişi park, piknik alanı ve sahillere akın etti. Birçok vatandaş sosyal mesafeyi unutup maske bile takmadı. Açıklanan vaka sayılarının hala binli rakamlarda seyretmesi salgında ikinci dalga olur mu endişesine yol açtı. Konuyu Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü T G R T Haber'e değerlendirdi.
E, kaygıyla izledim tabii ki. Yani bu kadar kalabalık e, bir arada, insanlar yakın mesafede, e, dikkat etmiyorlar, temas var, e, birlikte e, oturuyorlar, birlikte eğleniyorlar ve maske yok. E, yani çok riskli tabii, e, çünkü virüs hala bulaşmaya devam ediyor. E, günde aşağı yukarı dokuz yüz bin civarında yeni hastamız var. E, hal böyleyken bu insanların bu kadar rahat olması gerçekten bana çok e, e, kaygı verici olarak geldi. Ya bu insanlar hani benim bilmediğim bir çare buldular diye düşündüm. Yani virüse bir aşı mı buldular, ilaç mı buldular ya da virüsün kendilerine bulaşmasını engelleyecek bir başka yol mu biliyorlar acaba diye düşündüm. Ama hani böyle bir gerçeklik yok maalesef dünyada. Dolayısıyla herhalde bir e, kaygı eksikliği mi var yoksa algı bozukluğu mu var ya da yanlış bir algı mı oluştu bilmiyorum ama üzücü tabii. Çünkü onların o davranışları sadece kendilerini riske atmakla kalmıyor, hepimizi etkiliyor. Çünkü tekrar e, vaka sayılarında artış olur ve salgında bir geriye dönüş olursa e, bütün ülke, bütün ulus, e, hepimiz, yurttaşlarımızın hepsi bunlar olumsuz etkilenecek tabii ki. İnsanlar bu konuda duyarlı olmalı. Yani illa bir şeyi yasaklamak e, gerekmemeli. Artık bu konuda herkesin hani e, yeterince bilgi sahibi olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu virüsün nasıl bulaştığını, mesafeyi, hijyeni, maskeyi hepimiz biliyoruz, öğrendik, önemini biliyoruz. Hani bu konuda insanların duyarlı olması, hani bana bir şey olmaz diye düşünmemek lazım. Oluyor işte, örneklerini hep siz yayınlıyorsunuz. En ufak bir tedbirsizliği affetmiyor virüs. İşte bir geçmiş olsun ziyaretiyle yüz doksan kişiye bulaşabiliyor. Bir asker uğurlamayla beraber elli sekiz kişiye bulaşabiliyor. Yani aniden bir e, mesela bir nişan töreniyle beraber otuz kişiye bulaşabiliyor. Dolayısıyla hani riske atmamak lazım hem kendimizi hem başkalarını. Bu kadar uyarılara, tavsiyelere rağmen hani hiçbir şey yokmuş gibi davranmamak lazım. Bir yaş günü kutlamasında, bir bebeğin yaş günü kutlamasında e, bakıyorsunuz e, pozitif bir kişi var ve otuz küsür kişi karantinaya alınıyor. Şimdi otuz, otuz iki kişi e, evden çıkamayacak on dört gün boyunca. Yani bir dikkatsizlik maalesef insanları çok olumsuz olarak etkiliyor. İşlerinde hastalar çıkabilecek.
Yani yazık, günah, yani o insanlara da yazık, o hastamıza da yazık, tabii aynı zamanda kendisine de yazık. Dolayısıyla ben de taşıyor olabilirim, ben de bulaştırıcı olabilirim. Başkaları var orada, onlar bulaştırıcı olabilir. Hiç güven yok, yani kimse kendine güvenmesin. Virüs çok kolay bulaşıyor. Dikkatli olmak lazım. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Evet, hafta sonu evden çıkabilirsiniz. Evet, piknik yapabilirsiniz. Kıra, parklara, efendim bahçelere gidebilirsiniz. Doğaya çıkabilirsiniz ama oradaki hani e, hareketliliğinizi mutlaka sosyal mesafeyi koruyarak yapmanız lazım. Hem siz dikkat edin hem diğer insanların sizin e, alanınıza girmesine izin vermeyin. Ve kendi başınıza aile, hane halkıyla piknik yapın. Yoksa e, komşular, arkadaşlar, akrabalar toplanarak bir arada piknik yapmamak gerekiyor. Şu anda güvenli değil. Çünkü genelde hani virüsün bulaştığı, e, bulaştırdığı kişiler yakın çevremizdeki insanlar. Yani en çok aile e, bireylerinden bulaşıyor. Öyle uzaktan diye düşünmeyin. Yani davet ettiğiniz, birlikte piknik yaptığınız, birlikte sofrayı paylaştığınız kendi dostlarınız, akrabalarınız, komşularınız, aile efradınızdan size geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla şu anda hane halkı dışında bu şekilde kalabalıklaşmalar pek uygun değil gerçekten. Bunlar daha çok gündeme geliyor. Bunlar daha çok dikkatimizi çekiyor. Ama yurttaşlarımızın hani büyük bir çoğunluğu sağduyulu, duyarlı, dikkatli, tedbirlere uyuyor bence. Tabii e, bu e, oran etkileyecek. Yani ben şunu söyleyeyim ki bu hafta sonu e, bu şekilde kalabalıklaşmayı e, yapan kişiler muhtemelen hafta içi de aynı şekilde dikkatsiz davranmaya devam eden kişilerdi. Çarşıda, pazarda, markette, sokakta, caddede yine aynı şekilde sosyal mesafeyi önemsemeyen, maskesini usulüne uygun takmayan kişilerdir diye düşünüyorum. Çünkü yani bir yerde farklı, hafta içi farklı, hafta sonu farklı davrandıklarını düşünmüyorum. Dolayısıyla yani bizim zaten ta baştan beri hep bu konuda biraz daha kendini rahat hisseden, daha az duyarlı bir e, kitlemiz var. Bunlar e, yeni çıkmış değil, yani hafta sonu itibariyle ortaya çıkmış değil ama daha önceki hafta sonlarında yasak olduğu için biz bunları hafta içinde sokakta, pazarda, caddede görüyorduk. Şimdi hafta sonu olduğu için de efendim kırlarda, parklarda, bahçelerde gördük. Aslında hani e, aynı hareketli kesim hareketliliğine devam ediyor. Dolayısıyla bunun eğri üzerindeki etkisinin hani böyle çok e, aman aman çok e, ürkütücü veya korkutucu bir e, etkisi olacağını çok tahmin etmiyorum. Umarım bu tahminim doğru çıkar. O bir Haziran'ın etkisini de sanıyorum bugünden itibaren varsa böyle bir etki göreceğiz diye düşünüyorum. Yani bugün artık onu görmek için hani o etkiyi, etkinin başlaması için uygun bir gün. Çünkü sekiz gün geçmiş oldu. Genelde biz sekiz, dokuz, on, on birinci günlerde hani bu etkiyi görebiliyoruz. Ama bir Haziran bir miat, ondan sonrası devam ediyor biliyorsunuz.
Evet.
Artık bundan sonra hani böyle bu etkiyle beraber bu salgını kontrol edeceğiz. Yani vaka sayılarında bir miktar oynama olabilir, artış olabilir. Ama hani biz bu normalleşmeyi de bir taraftan sürdüreceğiz, sürdürmek zorundayız. E, yeter ki e, süreç hani geriye dönmesin. Sadece vaka sayıları da bizim için e, tek kriter değil. E, hani testte pozitiflik oranı, toplam hasta sayımız, taburcu edilen hasta sayımız, e, yoğun bakımdaki hasta sayımız, hastanedeki doluluk oranlarımız, bütün bu kriterler hep birlikte değerlendirilmeli. Genel olarak bakıldığında salgının gidişi iyi yönde. E, yani biz e, kontrolü sağlamış görünüyoruz. Giderek e, hastalığın kontrolünde inişe doğru gidiyor Türkiye. Yani şu anda bir bu genel trendde bir aksama yok. Umarım bu süreci başarıyla tamamlarız. Dikkatli olursak, tedbirli olursak daha kısa zamanda daha iyi noktaya geleceğimize inanıyorum. Hasta olmayanlara da test yapılması anlamında diyorsanız evet, yani böyle bir çalışma var ama bu kime test yapılacağı konusu yine hekimlerin karar vereceği bir konu. Yani risk gruplarını önceleyerek, yani hastalığı hastalığı bulaştırma riski olan e, kişiler, yakın mesafe çalışan mesela kuaförler, berberler, güzellik merkezlerinde çalışanlar ya da işte hekimler, diş hekimleri, göz hekimleri, K B B hekimleri veya efendim futbolcular vesaire gibi belli risk grubunda olan kişilerin e, seçilerek bu testlerin yapılması şu anda yapılıyor zaten, böyle bir uygulama var.
Heh, evet hocam.
Bir de e, hasta olan kişilerin e, semptom açısından bir rahatlama sağlandı. Yani e, bazı semptomların e, illa ateşin veya öksürüğün, nefes darlığının olması gerekmiyor artık. Diğer hastalığın semptomları da varsa eğer ve bu semptomları açıklayacak başka bir hastalık tablosu da yoksa yine hekimin öngörmesiyle bu testler yapılabiliyor. Yoksa şuna yanlış mesaj olmasın, yani her isteyen ben test yaptırmak istiyorum deyip gidip hani test yaptıracak diye bir uygulama yok. Henüz böyle bir şey bir noktada değiliz.
Evet hocam.
Bunu kimse de yapamaz. Yani bunu başa çıkaramayız. Dünya da yapamaz bunu. Çünkü yani Türkiye'de düşünürsen seksen üç milyon insan yaşıyor ve Türkiye'nin günlük test kapasitesi altmış bin civarında. Yani böyle her isteyen hastaneye gelip bana test yapın derse o zaman sistem kilitlenir, hastaların testi bile yapılamaz. Yani onun için belli bir öncelik vermek zorundayız. Dediğim gibi öncelikler hastalarımızın, ikinci öncelikler risk gruplarının, yani o şekilde testler yapılıyor. Sizin de söylediğiniz gibi artık hasta olmayanlara da testler yapılıyor. Tarama amaçlı testler yapılıyor. Bunun tabii çok faydası var risk grupları açısından. Çünkü erken yakalıyorsunuz ve bulaşmayı engelliyorsunuz. E, filyasyon çalışmalarını yapıyorsunuz ve toplumda hastalığın yayılmasını engelleyen önemli bir etken. Ben Türkiye'nin hani bu test kapasitesinin son derece iyi olduğu, iyi bir noktaya geldiğini görüyorum. Bu da